Merhaba dostlar, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Videomuzun konusuna geçmeden önce arama motorlarından Mutinous Tube yazaraktan kanalımızın ana sayfasına erişim sağlayabilir. Dilediğiniz videoyu izleyip yukarıda sağda sizleri bekleyen abonelik butonumuz mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Ve ayrıca YouTube'nin sizlere sunmuş olduğu bizlere destek verebilmeniz için katıl butonumuz mevcut. Katıl butonu tıklayarak Silver, Gold ve Platinum seçeneklerinden size uygun olanı seçerekten tamamıyla YouTube'nin güvenli bir şekilde oluşturmuş olduğu bu sistemde kart bilgilerinizi ve tabii ki adınızı, soyadınızı, adresinizi girerek kanalımıza maddi destekte bulunabilirsiniz dostlar. Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu ekranda da görmüş olduğunuz bir ısı ölçer termometre arkadaşlar. Dijital tabii ki LED aydınlatmalı bir termometre. Bununla ne yapabilirsiniz, neler yapılabilir? Şöyle arkadaşlar, yaklaşık 1 metre 50 santim, daha doğrusu 1 metre değil de 50 santimlik kablo ucuna sahip olan bir ısı ölçerimiz mevcut. Ve burada da 3 rakamlı bir LED ekranımız mevcut. Arkadaşlar bu termometremiz 12 volt ve 5 voltta çalışıyor. Yani 2 voltaj ile çalıştırma seçeneği mevcut. Bunun bağlantılarını nasıl yapabilirsiniz diye soracak olursanız arkadaşlar, adaptör çıkışı, orijinal adaptör çıkışından bahsediyorum. Yani artı eksileriyle oynanmamış çıkışlardan bahsediyorum. Normalde kırmızımız daima artıdır, siyahımız eksidir. Bu tabii ki dişidir. Yine aynı şekilde karşısında olan erkek adaptör çıkışımız içinde yine dikkat ederseniz kırmızı artı, siyahımız eksi. Standart, orijinal bu. Hatta güç kaynağımızdan bağlamış olduğumuz noktalarda dikkat ederseniz şu şekilde arkadaşlar, siyah kablomuz siyaha gidiyor. Eksi, yani bu dünya standardında daima siyah eksi olarak kullanılır. Dikkat ederseniz burada 12 voltumuzun artısı sarı olarak verilmiş. Güç kaynağımız normalde kırmızı olması gerekirken sarı verilmiş. Ama yine standardın dışına çıkılmamış. Gördüğünüz gibi siyah eksi olarak yapılmış. Biz de bağlantımızı bu şekilde yaptık. Bağlantılara dikkat etmenize yarar var. Kırmızı kablonuz buradan da sizin termometrenizden çıkan şu küçük soket, hatta soketi söküp takabilirsiniz arkadaşlar. Tak sökmelidir. Kırmızı ve siyah kablo, yani bu kabloyu uzatabilirsiniz. Yine adaptöre bu şekil bağladım. Hatta izolasyon kaplamasıyla kaplamasını sağladım. Daralabilen plastik kabloyla, koruyucu plastikle. Şimdi arkadaşlar adaptörümüze takıyoruz. 12 volt güç kaynağımıza enerji 12 volt veriyoruz. Aynı zamanda sizler buna, hatta şöyle flaşı kapatsak mı? Çünkü ekranda görünmüyor yeşil renk olduğu için. Evet, gördüğünüz gibi.
Aydınlatmayı kapattık. Yeşil renk arkadaşlar. 12 volt şu an vermişiz cihaza. Amper tüketiyor mu acaba? Ne kadar amper tüketiyor onu da görmek istiyorum. Amper tüketimini şu an göremiyorum arkadaşlar. Farklı çıkış aldığım için amper tüketimini göremiyorum ama düşük bir rakam tüketiyor. Gördüğünüz gibi şu an ısı ortamımızın 27 derece olduğunu söylüyor. Hatta şöyle bir ufak bir test yapalım. Gerçi şu an bulunduğum ortam 28,5 derece, daha doğrusu 29 derece arkadaşlar. Şu an bu ise 27, yani 28 derece diyor. Bakalım artacak mı? Evet, hareket ediyor. Şöyle elimle dokunuyorum. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 29 dereceye çıktı. Hatta 30 dereceye doğru yükseliyor. Bunun da sebebi arkadaşlar şu an bulunduğum ortam 29 derece. Şimdi bir su kabımız var. Su kabımıza yerleştirelim. Bakalım fark var mı arkadaşlar? Çeşme suyundan doldurduk. Şöyle daldırıyorum. Şu an su kabımız görünüyor mu acaba ekranda? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ısımız düştü. 26 derecelere düştü. Şimdi arkadaşlar bir de bununla da test edeceğim. Burada da bir ısı ölçer özelliği var. Tabii ki onun başlığı sıvıya dayanır mı dayanmaz mı bilmiyorum. Onun başlığı çıplak. Bunun başlığı korumalı arkadaşlar. Bunu suya daldırabilirsiniz ama elimdeki ise başlığı çıplak olduğu için bilmiyorum ne kadar verim verir. Onu da testini yapmaya çalışacağım sizler için. Şimdi 26 derece ısımız mevcut iken bunun da başlığını çıkartayım. Onu da göstereyim sizlere arkadaşlar. En azından aradaki farkı görmüş olursunuz. Bu arada şöyle ekrana tam görünecek şekilde yerleştirmeye çalışayım. Kablolar biraz inatlaşıyor arkadaşlar. Maalesef inadım inat diyor. Umarım şöyle yeterlidir herhalde. Kameramız görüyor. Evet arkadaşlar. Bu arada ısı probumuzu suyun içine daldırıyoruz ki. Şimdi bunun da bağlantılarını yapalım arkadaşlar. Bu arada aydınlatmayı kapattık. Umarım kamera açısından sıkıntı yok şu an için. Şimdi yine kırmızıya takıyoruz arkadaşlar. Bunda da eksi artı önemlidir. Doğru takmadığımız zaman doğru ölçüm yapmıyor. Şöyle CF özelliğine getiriyoruz arkadaşlar. Hatta ucunu gösterecek olursam ucu çıplaktır. Umarım sorun yaşattırmaz. Şu an ortam için 26 derece diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle suyun içine daldırırsam ne olur?
Çıplak olduğu için mi bilmiyorum ama suyun içine daldırınca bayağı bir ısısı düştü. Şöyle tenekenin kenarına değdirelim. Ucunun çıplak olmasından dolayı galiba net bir bilgi elde edemeyeceğiz bununla. Ama şu an için 22 derece olduğunu söylüyor. Ama arkadaşlar şöyle kısa devrede yapıyor. Hatta şöyle biraz zoom yaparsam belki daha iyi anlaşılır. Çıplaktır yani. Direkt kablolar bağlı. O kabloların kısa devre yapması şuradan verim almaması anlamına geliyor. Bundan dolayı da bunun gerçek anlamda suyun içinde test edebileceğini ihtimal vermiyorum. O yüzden dolayı arkadaşlar şöyle kurulamasını yapıp ben bunu tenekenin kenarına sürtmeye çalışacağım. Şöyle ısımızı biraz yükselttirelim. Elimizin yardımıyla 30 dereceye çıkarttık. Evet arkadaşlar. Şimdi tenekenin kenarına değdireceğim arkadaşlar. Bakalım tenekemizin kenarı kaç? Evet. 24 derece diyor. 23 derece. Ya birisinden birisi doğruyu söylemiyor. Bilmiyorum artık hangisi doğruyu söylüyor. Acaba bunu ıslattırdığımız için mi kısa devre mi yaptı? Gerçi vücut ısımı hemen anında algılayabiliyor. Tabi tenekenin içi de tenekenin dışından daha soğuk arkadaşlar. Bunu da itiraf etmekte yarar var. Evet, gerçekten kısa devre yaptırdık galiba ıslattırdığımız için. Su aldı arkadaşlar. Aslında suyun içine katmamız gerekiyordu. Normalde bu dışarıdan ölçen bir özelliğe sahip. Suyun içine daldırınca cihazın kafası gitti galiba. Tekrardan şöyle. Evet arkadaşlar, şu an cihaz 23 derece olduğunu söylüyor. Oysa ki diğeri 26 derece söylüyor suyun sıcaklığı. Şöyle dokunduğumuz zaman 26 derecenin biraz altında gibi duruyor aslında. Ama tabii sanki bu daha doğru söylüyor. Normal dijital termometremiz, multimetremiz sanki biraz ıslanmasından dolayı hata kaybı yaşattırıyor. Hata kaybı daha doğrusu gösteriyor. Yani arkadaşlar ürünün yapısı bu. Suyun sıcaklığını, yani sıvıların sıcaklığını bununla öğrenebilirsiniz. Kapalı devredir arkadaşlar. Şöyle aradaki farkı gösterecek olursam, hatta ışığımızı açalım arkadaşlar. Net görülsün. Biraz zoom yapalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapalı devre, biri açık devre, biri kapalı devre. Açık devreyi tabii ki sıvıların içine yerleştiremeyiz. Yerleştirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi nasıl problem yaşattırdı bize. Sorun şu ki kısa devre yapıyor. Yani şu kablolar çıplak bir şekilde şu plastiğin içinden daha doğrusu geçmekte ve burada birleşmekte. Bu kablolar kısa devre yaptığı zaman arkadaşlar gerçek değerleri gösteremeyebiliyor. Ama bu su geçirmez olduğu için arkadaşlar, etrafında bir metal kaplama olduğu için, içine sıvı kaçmadığı için elbette ki daha sağlıklı çalışan bu. Yani bu aslında ateşin üstünde tutabilirsiniz örnek olarak. Çünkü açık devredir. Veyahut da şöyle cihazların sadece ucunu, tabii ki yine kısa devre yaptırmadan sadece ucunu ısıtacağınız alanı öğrenebilirsiniz. Ama sıvıların içine gelemez bu. Ama bu gelebiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıvının içine yerleştirdiğimiz gibi şu an ışığımız açık görünüyor umarım ekranda. Bakalım değerler ne kadar düşecek. 25 doğru düşüyor arkadaşlar. Hatta flaşı kapatalım, ışığı 26 derece. Şunu da değdirdiğimiz zaman şu an dikkat ederseniz arkadaşlar hiçbir yerde değil, 21 derece diyor. Normal bu oda ortamının ısısını söylemeyen bir multimetre. Yani derece ölçer özelliği yoktur bunun. Bu sadece yüksek ısılar için 300 dereceye kadar normal sıvı olmayan, akışkan olmayan ısıları ölçmek içindir bu. Yani gerçek şu an bulunduğumuz ortamın ısısını söylemiyor. Hatta şimdi teneke konserve kutusuna değdirdiğim gibi şöyle konserve kutumuz çok kameranın dışında kalmış bu arada. Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet. Değdirdiğimiz gibi gördüğünüz gibi ufak tefek oynamalar oluyor. Ama gerçek verim göremiyoruz yani. 21 derece değil de 22 derece falan olma ihtimali var. Çünkü teneke soğuk gerçekten. Teneke olduğu için, içinde de çeşme suyu olduğu için 21 derece yanıltıcı olsa da 22-23 derece olabileceğini tahmin ediyorum. Bunun biraz sanki suyun gerçek sıcaklığını söylemediğini düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani normal hazır olarak almış olduğunuz bir termometredir arkadaşlar. Normal sıvıların sıcaklığını ölçmeniz gerekiyor. Tabii ki ölçebilmeniz için gerçekten standartlara uygun mu değil mi bunu bilemeyiz. Yani şu an bulunduğum ortam 29 derecenin yani 29 derece şu an sıcaklık var.
Suyun soğukluğu çeşme soğukluğudur. Ve normal dışarıda duran, şu an hiçbir yere temas etmeyen multimetremizin içeri sıcaklığını 20 olduğunu iddia ediyor. Şöyle kontrol ettiğim zaman tabii ısı yükseliyor elimle. Ama tabii ki bu gerçek bir ısı değil. Şu anki ısı budur yani, ama düşüyor. Düşmesinin sebebi de gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada 26 derece olduğunu iddia eden bir termometremiz var. Burada ise 21 derece olduğunu iddia eden bir termometremiz var. Yani kararı size bırakıyorum. Tabii ki bu sıvılar için değil, bu sıvılar içindir. Doğruyu şu an için buna inanmak, itimat etmek zorundayız. Çünkü sıvıya kattığım zaman kısa devre yapıyor. Yani kafası tamamen karıştığını düşünüyorum. Çünkü artı eksi birbirine karışıyor bunda. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Merakınızı umarım gidermişimdir. Yeni videolarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor.
Videomu sabırla sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arama motorlarından Mutinous Tube yazaraktan kanalımın ana sayfasına erişim sağlamayı unutmayın. Ana sayfasından dilediğiniz videoyu izleyip yukarıda sağda abonelik butonumuz mevcut. Abone olup bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. YouTube'nin tamamıyla güvenli sisteminde oluşturmuş olduğu katıl butonu hizmetinize girmiştir. Kanalıma destek vermek istiyorsanız Silver, Gold ve Platinum seçeneklerinden bütçenize uygun olan destek seçeneğini seçerekten kart bilgilerinizi girip adınız, soyadınız ve adresinizi girip kanalıma maddi destek sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar.